Oh be. Arkadaşlar ya. Bu ne burada ya? Vallahi yani. Ne alakası var?
Maldır.
Anlamadım vallahi. Ee, araba ne ya? Neyse. Tövbe tövbe. Aynen birader ya. Ya yani aman ne alaka şimdi? Lan kapı açıldı. Korktum vallahi. Gidelim. Ne birader? Vallahi gidelim. Atla birader. Atla arabaya. Lan. Bu ne? Arkadaşlar polis. Ne alaka? Ne olmuş ya burada? Allah Allah. Korkmaya başladım. Kötü bir şey olmaz inşallah. Ha, bu benzinlik istasyonda biraz durabilir mi ya? Fakir bekle kardeşim. Ben biraz açım. Şeyler alıp geleceğim. Tamam birader, sana bir hamburger varsa alırım. Ulan şimdi bunları öldüreceğim. Gelin bakalım buraya. Gelin buraya evladım. Ha.
Ne oynuyorsun?
Şuraya da gidelim. Şuraya da gidelim. Evet, şuradan birkaç hamburger alayım ya. Evet. Abi kasaya kimse yok mu lan? Neyse dışarı. Lan! Bu ne? Fakir birader. Fakir. Fakir bu ne? Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim. Biraderim ben korktum. Gidelim buradan. Ya gel. Ne? On arkadaşlar ben yanlış mı görüyorum? Ben yanlış mı görüyorum? Ana. O ne?
O ne? Arkadaşlar o ne? Bas bas bas. Fakir gel biraderim. Gidelim biz. Allah Allah ya. Tövbe tövbe. Böyle bir şey olabilir mi ya biraderim? Neyse. Bir gün de galiba başımız.
Gelin bakalım buraya. Şimdi sizi geberteceğim.
Arkadaşlar ya burada araba bir rötar yaptım. Fa fakir bu ne? Kardeşim. Silah alayım şuradan. Allah hakemle tararım bir şey olursa artık. Aynen biraderim, tararım tararım. Sen merak etme. Tövbe tövbe. Nesin lan sen? Nesin lan sen?
Gelin buraya, buraya girmezseniz sizi geberteceğim.
Tamam abi, tamam abi girelim. Fakir. Girelim mi fakir? A abi. Sen ölmüyor muydun? Ee, pardon abi. Tamam abi. Mecbur gireceğiz değil mi abi?
Evet, gireceksiniz. Yoksa sizi geberteceğim. <laughs>
Gel biraderim. Tövbe tövbe. Biraderim bura nere? Fakir. Kardeşim. Galiba hayatımızı sonsuza kadar burada geçireceğiz. Arkadaşlar. Mermi kalmadı. Gidin lan. Gidin lan. Tarağın hepiniz A K ile. Gelin lan. Arkadaşlar hayatımın yani hayatımda böyle bir yer görmem ben. Dün fakir ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda buradan artık kaçarız. Hadi görüşürüz.